Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Aslında ikinci videom bu. Ee, yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Ya bundan önce yalan söylemeyeceğim. Bundan önce e, bir video çektim. E, ama başarısız oldu videom. Yani e, yapamadım. Ya odadaki seslerin hepsi videoya yansıdı falan işte yani. O yüzden yapamadım arkadaşlar. Bugün e, yeni bir server açacağız. Eee... Geçen server'ın kapanışında böyle yapmıştım da. Hmm, bugün sizlerle aa çok güzel yerde doğdum yalnız. Şuraya şöyle bir yer evi yapacağım arkadaşlar. Şuraya. Nereye yapsam dur. Abi şurası çok hoş gözüküyor ya. Şuraya yapacağım. Tam buraya ama birazcık genişletmem lazım. Shovel lazım onun içinde. Ee, arkadaşlar oyuna başladınız. Temel yapmanız gereken şeyleri söylüyorum oyunu bilmeyenler için. Kalmamıştır diye düşünüyorum. Ama yine de ben söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, ilk yapmanız gereken, bilmeyenler için söylüyorum şu anda. Bilenler zaten bilir yapması gerekenleri. İlk yapması gereken, gördüğünüz şu ağaçları kesmesi gerekiyor. Ee, böyle bayağı bir kestikten sonra evinize başlayabilirsiniz. Ee, ben biraz e, video sıkıcı olmasın, boşuna saatten yemeyelim diye videoyu e, odun keserken biraz donduracağım arkadaşlar. E, kusura bakmayın. Birazdan birlikteyiz. Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. E, yirmi dört tane odun toplayıp geldim. E, çok fazla toplamadım biliyorum ama e, şu anda bana yeterli kadar topladım yani. E, çok fazla e, arayı uzatmak, kesmek istemedim. E, direkt oynamayı bilmeyenler için hala devam ediyorum. E, geliyorsunuz arkadaşlar. Durun, baştan göstereyim. Şu üç nokta var ya, ona tıklıyorsunuz. Ondan sonra şöyle e, sarı şeyin, yani e, sandığın üstündeki crafting table'a tıklıyorsunuz. Oradaki tek zaten açık olan o anda odur. Büyük ihtimalle bir çiçek falan kırmadıysanız. E, ona tıklıyorsunuz. Şöyle. Evet arkadaşlar, hepsini böyle bitirdik. altmış dört artı otuz iki tek verdi. İkinci olarak yapmanız gereken şey bir crafting table almak. Neden olduğunu size hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi crafting, ay, normalde şöyle altı alanınız var ama crafting table'da dokuz alan var ve daha fazla şey yapabiliyorsunuz. Normale bakıyoruz. Bu kadar şey crafting table, bu kadar şey yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, önce kendime bir stick yapıp shovel yapacağım. Neden olduğunu anlarsınız şimdi. Çünkü şuraya bir dağın içini yaracağım ve kendime öyle bir ev yapacağım. Ee, o, muhtemelen bir iki bölüm sonra da normal bir tane eve geçeriz.
Şimdi geçici olarak bu evi yapıyorum arkadaşlar. Her zaman burada kalmayacağım. Şurayı kapatalım hemen. Şurada başta kömür çıktı ya. Ne kadar şanslıyım. Şimdi arkadaşlar birazcık şuraları kapatalım. Çünkü gerisini şeyle açacağım için. Pickaxe'le açacağım. Yani kazmayla açacağım gerisini. Türkçe konuşayım biraz daha. Hmm, şimdi şuradan şunu, yani şunu iki saplı yer, şeyi alıyorsunuz. Direkt geliyor zaten önünüze. Oradan şu ee, gri renkli şeyleri bununla kazıyorsunuz. Yani taşları. Arkadaşlar şu anda bilenler e, bu ne sanki bilmiyoruz demesin. E, çünkü şu anda bilmeyenler için anlatıyorum bunları. E, yani e, lütfen kusura bakmayın. Şu anda e, yani ilk Minecraft videom olduğu için e, ilk Minecraft videomda e, bilmeyenlere, bilenlere, herkese anlatmak istiyorum oyunu. E, zaten çok mutluyum. Kanalımın bugün ikinci günü. <clears throat> Ay kötü oldu bu da olsun. E, kanalımın bugün ikinci günü arkadaşlar. E, dün zaten iki tane video attım. E, kanalımı açmadan önce hazır olan bir tane Clash of Clans videosu vardı. E, bir de kanalımın açık e, tanıtımını e, çektim attım. E, yani e, sizi olabildiğince e, eğlendirmeye çalıştır, yani çalışacağım. E, istediklerinizi yapabilmek. Lütfen yorumlarda bunları belirtiniz. E, bu arada lütfen kusura bakmayın. Şarjım, şarjım bitiyor gördünüz yani. E, on beş dakika video yapacağım. Şöyle bir blok daha kazalım. Tamam. Bu kadar yeter. Arkadaşlar şu anda konuşmuyorum ha. Mikrofonda falan bir sıkıntı yok, haberiniz olsun. Ev çok küçük oldu sanki ya.
<clears throat> Pardon arkadaşlar, boğazım şey oldu da. Şöyle kapıyı dışarıdan koyarsanız daha iyi olur. Ve e, hatta buna ben bir ne yapacağım? İçeri şundan bir tane, dışarıda şundan. Ay pardon, içeri bunu, dışarıya ondan. Bakın şimdi arkadaşlar. Bunun ne işe yaradığını göstereyim size. Onu durun. Ha böyleydi aynen. Sonra şöyle çıkıyorsunuz. Şöyle yapayım. Zıplayınca tekrar kapanıyor. Şimdi buraya da şu butonu koyacağım. Basıyorum, açılıyor. Basıyorum, açılıyor. Çıkıyorum, tekrar kapanıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu otomatik. Çık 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 çık. Tamam arkadaşlar, artık çıkabiliriz. Tamam çıkabiliriz. Hey. Allah'ım, bir kapıdan çıkamadım. Ha? Kapı kaldı lan öyle. Şu koyunu öldüreceğim. Lan kıpırdama. Lan. Daha hay be, öldü. Çık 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 çık. Anam. Kazma gitti. Arkadaşlar evet. Şimdi şu kazmayla şunları da alalım. Saat on sekiz kırk altı. Evet arkadaşlar. E, gördüğünüz şu e, şu taşların arasında siyah siyah şeyler oluyor. E, o kömür arkadaşlar. Gördüğünüz anda direkt alın. Yani e, önemli bir şey arkadaşlar. Şu stickle, yani sopayla e, şöyle birleştirilip torch yani meşale yapılıyor. Meşale de oyundaki en güzel şeylerden biri. Bakın. Gördünüz mü? Bir tanesi bile tüm evi aydınlatıyor. Şimdi arkadaşlar eşyalarımızı koyabilmek için chest koyacağız. E, şu chestlerin mantığını bir daha anlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane koydum şuraya, değil mi? Şimdi bunun içi bu kadar gördünüz. Sonra ne yapacağım? Şöyle yapacağım. İki tane chest oldu. Ve bunun alanı inanın ki daha büyük. Şöyle direkt şu anda ihtiyacım olmayan şeyleri koyacağım.
Şunların birazını bırak. Şunları bırak, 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 bırak. Sapling'i birazdan ekerim. Şu kapıları bırak. Tamam.
Sus yap. Ben tuvalete girmedim.
Tamam arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir saniye, kapı çaldı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Ee, yani ne yapacaksın işte. Yaşlı teyzeler, komşular.
Şu an çok yalancısın ha. Az önce anneannem geldi.
Şaka yaptım arkadaşlar. Anneannem geldi, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Ee, ne yapalım şimdi arkadaşlar? Şöyle bir de anneannem gelme bahanesiyle şarjımı taktım. Pardon. Şöyle şuraya başka ne koyabilirim? Bir bakayım yine. Odunlarımı koyabilirim. Yok yok yok, biraz odun al. Çünkü şimdi bir şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar, oyunu yine bilmeyenlere söylüyorum. Bilenler videoyu birazcık ileri alabilir istiyorlarsa. Ee,
Sana göre zaten kimse bilmiyor oyunu.
temel malzemeleri e, yaptıktan sonra, yani temel ihtiyaçlarımızı giderdikten sonra artık kişisel bakımımız için e, şu gördüğünüz malzemeleri yapmamız gerekiyor. Onlar için de neler olduğunu sayacağım şimdi. E, bu gördüğünüz ilk önce bence e, kılıç yapılmalı. E, iki tane taşla ve altına bir tane e, nedir sopa koyunca oluyor. Ay yine şarj bitti. E, sopa koyunca oluyor arkadaşlar. Şöyle bir tane yaptım, görüyorsunuz. E, sonra bu stone pickaxe, yani kazma. Diğer yaptığımız şu arkadaş tahta, gördüğünüz gibi, ama bu taştan. E, üzerine aynı şekilde taştan koyuyorsunuz. Altına da iki tane sopa arkadaşlar. E, bu da balta arkadaşlar. Bunu daha hiç yapmadık. Şu şekilde yapıyorsunuz. Şöyle, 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 şöyle yapıyorsunuz. Tabi siz yaptığımı şu anda belki göremiyorsunuzdur. Kusura bakmayın lütfen. Bilgisayarda daha net göstereceğim size de. Ee, daha bilgisayarın tam modlarıyla falan uğraşıyorum şu anda. Daha Minecraft'ın hazır değil o yüzden. Hazır olduğunda bilgisayardan da çekeceğim arkadaşlar. Ee, şu anda Minecraft P'den çekiyorum. Bilgisayarda işim bittiğinde e, artık bilgisayardan çekeceğim. Zaten maksimum minimum yani şey çıkar, yani on beş bölüm çıkar bundan. O yüzden o yüzden arkadaşlar ee, yani o yüzden böyle.
Bir de arkadaşlar e, şu hayvanları öldürünce çıkan yemekleri e, şu fırında pişirdikten sonra yiyin. E, sakın ama sakın pişirmeden yemeyin. Vallahi zehirlenirsiniz.
Hepsini pişirmeden yiyince zehirlenmiyorsunuz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şunu şimdi koyuyoruz, tamam mı? Kapı eriteceğim. <laughs> Zenginlikten kapı eritiyoruz falan. Aa, kapıyı eritemiyorduk, doğru ya. Şunu koyduk. Pickaxe eritek. Zaten daha bir şey yapmayacağım onunla. Evet arkadaşlar, burada o gördüğünüz şeyler pişiyor.
Bak
Tamam. Şimdi bu pişti arkadaşlar. Fırınımız durdu. Şimdi bunu yiyince bize daha fazla açlık kazandıracak. Arkadaşlar şimdi bir... Şimdi istiyorsanız elimize bir iki meşale alıp dışarı bir bakalım ha. Zombilere bakalım. Tanıyalım zombilerimizi. Evimizin önüne şuraya şuraya iki meşale koyacağım ki uzağa gidince belli olsun.
Sonra beş gibi. dokuz sıfır kaybediyoruz.
Uh, biri bana ok attı. Şurada. Önce şunları öldürmem lazım. Aha! Evimin yanında mı iron var. Önce şunu öldürmem lazım.
Kendisi koydu arkadaşlar Creative'den.
Iron var arkadaşlar. Oh, ilk bölümden iron'ları bulduk be. Hem de ki kaç tane? Üç tane iron arkadaşlar. Temiz temiz iş. Çok güzel iş. Bakayım başka var mı? Şu anda hiçbir şey göremiyorum ki. Meşale alınca tekrar gireriz. Arkadaşlar bu madene bu bölümde girmeyeceğim. Kapının ucundaki o üç şeyi aldım. Iron'ı. Yani demiri. Bugün çok fazla iyi, e, bu bölümde. Kaç dakika olmuş bir bakalım arkadaşlar. on dört dakika olmuş arkadaşlar. E, istiyorsanız e, yavaştan videoyu sonlandıralım arkadaşlar.
Ben çok fazla atladım.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi e, şu demirlerimizi bir dahaki bölüme başladığımız anda e, eriteceğim. Şunları da koyalım. Evet, kapanışı hazırlayalım.
Evet arkadaşlar, e, hepinize e, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, beğenmeyi, yorum yazmayı ve lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. E, bir, bir dahaki bölüm yarına veya belki bugün çekerim, yarın koyarım arkadaşlar.
Benimle kalın. E, lütfen abone unutmayın.
Olmayı e, iyi akşamlar veya gündüz izliyorsanız e, günaydın. İyi akşamlar arkadaşlar.